Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu ne kadar düşünme metodu olsa da özellikle Şafii e, mezhebine mensup e, kardeşlerimizin, vatandaşlarımızın ilgi alanına giriyor. Çünkü hoca Şafii e, mezhebine göre bir şeyler anlatacak. Şimdi hep beraber e, biraz da neşeli bir video. Yani keyif alacaksınız. Böyle biliyorsunuz benim videolarımın bazıları sinir bozucudur, sinirlendirir. Ama bazıları keyiflidir. Çok keyifli bir videoya ümit ediyorum. Ee, başlıyoruz. Buyurun bakın. Hiç girişi fazla uzatmadan konuya geliyorum. Gördüğünüz gibi e, bu nur yüzlü e, hacı amcamız bize Şafii mezhebinden Ramazan ayı ile ilgili e, bir takım e, abdest ile ilgili bilgiler verecek. Tabi Şafii harici ilgilenir mi bilmiyorum. Ama buyurun hep beraber dinleyelim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz Şafii, Şafii mezhebinde oruç hangi şeylerden dolayı bozulur, hangi şeylerden dolayı bozulmaz? Birinci bölümdür.
Evet, konu bu. Oruç neylerden bozulur, neylerden bozulmaz Şafii mezhebine göre. Şimdi hemen üzülmeyin. Mesela diyelim ki saydı ve orucunuz bozuluyor. Siz hemen Hanifi'ye geçin. Sıkıntı yok. Ama yok ben Şafii'yim, Şafii'ye sadık kalacağım derseniz lütfen can kulağıyla dinleyin. Çünkü o kadar önemli bilgiler veriyor ki yok böyle bir bilgi. Dikkat edin.
El evvel vusul aynin min menfezin meftu'un ilel cevfi keddimâgi ve batnil halqi vel üzünü vel batni vel ehlili. <clears throat> Bir şeyin açık bulunan bir boşluğa girmesinden dolayı ya burnundan ya boğazından veyahut da kulağından veyahut da onun göbeğinden veya da karnından veyahut da ön tarafından veyahut da arka tarafından herhangi bir şeyin girmesinden dolayı veyahut da onun başından, yani başından veyahut da onun göğsünden gelen herhangi bir belgamden dolayı İçeriye girerse o zaman orucu bozulur.
Şimdi birinci maddeyi anladınız mı arkadaşlar? Açık olan her yeri sayıyor. Kulak, burun, boğaz, ön, arka falan. Bunlardan herhangi bir şey girerse, yani buna sert cisimler de dahil, e, pilli, pilsiz her türlü alet edevat girerse oruç bozuluyor. Bunu anladık. Devam ediyoruz şimdi.
Es-sani, ikincisi el-vat'u. Vat yani hanımıyla cinsi münasebette bulunduğu zaman ve veyahut da herhangi bir baş, başka bir şeyle cinsi münasebette bulunduğu zaman
Heh. Evet arkadaşlar, işte burası videoyu yapma sebebim. E, diyor ki e, eşiyle cinsel münasebet ya da başka bir şeyle cinsi münasebet yaptığı zaman, yani damacana, boru, işte herhangi bir başka bir şeyle cinsel <laughs> münasebet yaptığı zaman diyor. Yani eşiyle ya da başka bir şeyle. Hakikaten bu Şafii fıkıhı olmasa Şafii kardeşlerimiz hakikaten resmen çaresiz kalacaklar ya. Müthiş bir şey. Arkadaşlar lütfen burayı tekrar dinleyin. Yani kusura bakmayın, yani gülmemek için yani ayağımın üzerine demir parçası koydum. Canımı yaksın da gülmeyeyim diye ama dayanamıyorum. Bakın.
vat yani hanımıyla cinsi münasebette bulunduğu zaman ve veyahut da herhangi bir baş, başka bir şeyle cinsi münasebette bulunduğu zaman
Ya başka birisiyle demiyor. Başka bir şeyle <laughs> cinsi münasebette bulunduğu zaman
orucu bozar. Es-salisu, üçüncüsü hurucul meni bi istimna'in evlemsin. Böyle kendisiyle oynayıp meni çıkartmak isterse o zaman gene oruç bozulur.
hakikaten yani bunları söylemese bir Müslüman bunu akıl edemez yani. İyi ki söylüyor. Yani söylemese bunu idrak edecek zeka müminde yok sanki.
Er-Rabi'u, dördüncüsü ettekayuhu. Böyle kendini kusturursa, içeriye gelmezse, geriye dönmezse o zaman bozulmaz. Ama geriye dönerse o zaman bozulur.
Yani kustuğunuzu yemeyeceksiniz, yutmayacaksınız. Kustuysan kusacaksın. Ama kustuğunu yersen, yutarsan orucun bozulurmuş. Ee, inşallah bu videoyu iftardan sonra dinliyorsunuzdur.
El hamisu beşincisi el haydu. Böyle hayza giren herhangi bir kadın oruç esnasında orucu bozar. Es-sadisu el nifasu. Altıncısı nifasa giren herhangi bir kadın orucu bozmuş olur. Es-sabi'u yedincisi el veladetu. Yani çocuğunu doğurursa, doğurmak olursa o zaman gene orucu bozulmuş olur.
E, lütfetti. Yani büyük bir incelik gösterdi hocamız. Kadın doğum yaparsa orucu bozulurmuş. Hakikaten e, bunları tespit etmek için arkadaşlar sizin benim gibi insanlar bunu anlayamayız. Şunu tespit edebilmek için e, çok büyük ilim sahibi olmak lazım. Şimdi hastalandığınızda oruç tutmuyorsunuz ya, hastasınız, oruç tutmuyorsunuz. Tutmadığınız orucu daha sonra tutuyorsunuz. Fakat eğer hamileyseniz, hamile olduğunuz halde çocuk da o gün doğuyorsa, doğum yaptığı gün oruç tutmamanız gerekiyormuş. Yani e, çok önemli bir şey, dikkat edelim. Lütfen doğum esnasında oruç tutan ablamız, kardeşimiz varsa uyaralım lütfen.
Es-saminu sekizincisi el cünunu. Deli olmak. Velev lahzeten. Herhangi bir lahze de olsa, az bir müddet de olsa deli olduktan sonra hemen orucu bozulur.
Bakın arkadaşlar, az bir miktar geçici de olsa deli olursanız orucunuz bozulurmuş. Hani beni delirtmeyin, deli oldum, dellendim ulan falan diyorsunuz ya. Deli Kadir meselesi. Deli Kadir'im ulan falan dediğiniz anda orucunuz bozuldu. Bir an bile, bir an bile delirirseniz orucunuz bozulmuş. Şafiiyseniz. Özellikle pazarlarda Şafii arkadaşlarım vardı benim. Adam sabahtan akşama kadar deliriyordu. Demek ki Şafii fıkhından haberi yok.
Et-tasi'u dokuzuncusu el-igma'u cemi'an nehar. Böyle onun başından baygınlık geçirirse, baygınlık hali geçirirse sabahtan akşama kadar o zaman orucu bozulmuş, orucu bozulmuş olur.
Sabahtan akşama kadar bayılırsa oruç bozuluyor arkadaşlar. Şimdi sabahtan akşama kadar baygın bir adamı düşün. Bayılmış. Ee, e, tabii arada öğle namazı var, ilkindi namazı var. Onları da bir kenara bırakıyoruz. Sabahtan akşama kadar baygınsa orucu bozuluyormuş. Maşallah.
El aşiru
Aşiru. On.
onuncusu es-sekru cemi'an nehar.
Günün başından sonuna kadar sarhoş olursa, yani kendini sarhoş ederse o zaman kendisi yani her az da olursa orucu bozulmuş olur.
Bakın arkadaşlar onuncu madde diyor ki sabahtan akşama kadar az da sarhoş olursa fark etmez, orucu bozulurmuş. Yani hakikaten adam ciddi ciddi elinde Arapça bir kitap var. Dillerini eğip bükerler diyor ya, bu Allah katından diyesiniz diye. Onun için önce Arapçasını okuyor. Arkadan da fon müziği, habire ney arkadan ıslık çalıyor. Ve adam diyor ki sabahtan akşama kadar sarhoşsan diyor orucun bozulur diyor. Ya da diyor az sarhoşsan diyor sabahtan akşama kadar orucun bozulur diyor. İyi ki söylüyor. Yoksa millet yani sarhoş sarhoş millet iftara gelecek.
Fakat kendi kendini sarhoş etmezse sabahtan akşama kadar böyle sarhoşluk geçirirse gene orucu bozulmuş olur.
Hı. Hı.
Niye? Sabahtan akşama kadardır.
Yani sabahtan akşama kadar olduğu için orucu bozuluyor arkadaşlar. Dikkat edin.
El hadi aşer, el gıddetu. On birincisi <clears throat> mürted olmaktır. Neuzu billah. Vel iyazu billah. Böyle mürted olduğu zaman da onun orucu gene bozulmuş olur.
Arkadaşlar mürtet dinden çıkmış demek. Eğer dinden çıkmışsa orucu kabul olmuyormuş. Ya e, Rabbim verdiği akıl için ne kadar şükretsek az biliyor musunuz dostlar? Ve Rabbim size verdiği akıldan, size verdiği sağlıktan, size verdiği fikirden dolayı Rabbinize lütfen şükredin. Çünkü herkes bu nimete kavuşamıyor. Hakikaten bu nimetten mahrum olan o kadar çok insan var ki. Adam dinden çıkmış adamın orucunun kabul olup olmayacağını madde yapmış. Eğer diyor mürtetse diyor, onun diyor orucu diyor bozulmuştur diyor. Bunlar orucu bozan şeyler. Orucu bozan şeyler. Eğer bir adam dinden çıktıysa orucu bozulmuş oluyor. Subhanallah ya. Hakikaten dostlar, neresini düzelteceğiz? Neresini nasıl anlayacağız? Ha, şu adamı yolda görenler elini bırakır ayağını öper. Eşkale bak, kullandığı cümleye bak. Subhanallah ya.
<clears throat> Felev ekele ev şerebe ev istemna ev iskha'e ev cami'a lissavmi ev mükrehe ev cahilen ve kana karimu ahdil İslami ev neşe ba'iden an ulame fe innehu la yefturu. Eğer bir şey yerse veyahut da bir şey içerse veyahut da kendisiyle olmadıysa meni akıttıysa veyahut da kendini kusturduysa veyahut da cinsi münasebette bulunduysa mükreh, yani zor zorla ev cahilen veyahut da bilmeyerek, ondan sonra onun zamanı da İslamiyet'e yakın olmuştur. Veyahut da alimlerden daha uzak olmuştur. Fe innehu bunların hepsinde de la yefturu. Orucu bozulmaz. Ve la yedurul kehlu fil
Bu saydığı şeyler zorla yaptırılırsa orucu bozulmaz diyor arkadaşlar. Hani böyle özet olarak geçti ya. Özet olarak geçince siz aynı şeyi bir daha tekrar etti zannettiniz büyük bir ihtimalle. Aynı şeyleri tekrar ediyor. Fakat zorla yaptırılırsa oruç bozulmaz diyor. E zorla düşünebiliyor musunuz saydığı işte cinsel ilişki şu bu falan. Bunların herhangi birisi zorla yaptırılırsa oruç bozulmaz diyor. O da ayrı bir bakış açısı.
ayni. Böyle o kendi gözüne kihil, yani siyah sürme sürmesiyle oruç bozulmaz.
O sünnet.
وَلَوْ وَجَدَ وَلَوْ وَجَدَ طَعْمَهُ فِي حَلْقِهِ. Her ne kadar onun tadını da duyarsa gene bozulmaz.
Göze sürdüğü sürmenin tadını duyarsa diyor yine de diyor orucu bozulmaz diyor. Gözle tad alıyor ya.
وَلَا بَلْ بَلْ الرِّيقِ الطَّاهِرِ الصَّافِيِّ. Böyle safi bir tükrüğü de yutarsa oruç bozulmaz.
Hı. Tamam.
وَلَا اِخْرَاجُ لِسَانِهِ وَعَلَيْهِ رِيقٌ وَاَبْتَلَعُ. Ben kendi dilini çıkartıp üstünde herhangi bir tükürük bulunursa ve girge dön, döndürürse, yutarsa gene oruç bundan bozulmaz. وَلَا يَدُرُ وُصُولُ زِبَابٍ ev be'uden ev gubarın min tariqin ev garbeleti nehvi Dakikin ila cevfihi. Bir sineğin ağza girmesiyle herhangi başka bir sivrisinek veyahut da toz veyahut da bir unun tozu o cevfine, yani onun karnına girmesiyle oruç bozulmaz.
Şimdi sinek, sivrisinek ya da un parçası girerse nasıl anlatıyor tam anlayamadım. Oruç bozulmaz diyor. Tabi arkadaşlar bu kurbağalar için geçerli değil. Çünkü kurbağa sineği yiyor. Onun kurbanın orucu bozulur. Ee, sizin ağzınıza sinek, sivrisinek girerse bozulmaz.
Dumanın ağzına girmesiyle oruç bozulmaz. Yani duman
He, duman, özür dilerim. O un değil, duman ağzına girerse oruç bozulmazmış.
dediğim sigara değil.
Hı, sigara değil.
Mesela diyelim ki herhangi bir tarafa gittiyse orada ateş yakıldı, dumanı vardır. Ağzına girerse bozulmaz fakat sigara içtiği zaman hemen orucu bozulur. Ve la idhalu mek'adeti bi gayri idhali şeyin me'ha izâ kharaca. Mesela <clears throat> herhangi kendi oturuşunda bir şey girdiyse Burası
Çok önemli arkadaşlar. Oturuşunuzda bir şey girdiyse,
bi gayri idhali şeyin hiçbir şey onunla içeriye girmezse, eğer çık çıkarsa çıktıktan sonra oruç gene bozulmaz.
anladınız mı arkadaşlar? Burası çok önemli. Çünkü e, toplumda bu e, insanların başına çok gelen bir olay olduğu için burayı lütfen tekrar dinleyelim. Bakın, oturduğunuz yere dikkat edin. E, Şafii mezhebinin kitabındaki orucu bozan haller bunlar. Dikkat edin.
Kendi oturuşunda bir şey girdiyse bi gayri idhali şeyin hiçbir şey onunla içeriye girmezse,
Yani oturduğunuzda bir şey giriyorsa fakat o girdiği şey oraya bir şeyi yitmiyorsa, sadece kendi giriyorsa problem yok. Ama bir şey yitip de giriyorsa pantol, kilot, elbise, işte tight boxer, mayo artık ne olursa dikkat edelim.
eğer çık çıkarsa çıktıktan sonra oruç gene bozulmaz.
E çıkıyorsa bozulmuyor arkadaşlar. Girip de kalırsa büyük bir ihtimalle bozuluyor demek ki.
Ve la sebbu ma'in taharetin min vudu'in ev guslin ev mezmayatin ev istinşakın ev istinşakın bi gayri mübalağatin fiha.
Herhangi bir suyun, bir nam, abdest alırken suyun girmesi abdest esnasında ağzına su verdi, burnuna su verdi, madmada baktı istinşak yaptı. Bir gayri mübalağatın, mübalağat olmaksızın içeriye girerse
Abartmadan diyor yani. Abartmadan içeriye girerse
bu sefer gene oruç bozulmaz.
tamam. Abartmayacaksınız.
Hal aynıdır. İstersen oruç farz olsun, istersen oruç sünnet olsun. Bunların arasında hiçbir farklılık yoktur.
Yoktur.
Velev bil gamsi fil mai. Her ne kadar suyun içine, denizin içine girdi ise de yanlışlıkla onun ağzına su kaçırdıysa o zaman gene oruç gene bozulmaz.
Hı, deniz.
Cenab-ı Hak hakkıyla orucunu tutan ve Allah'ın rızasına nail olan kullarından eylesin.
Evet. Şimdi arkadaşlar farkında mısınız? Orucu bozan bu kadar madde var. Gireniyle çıkanıyla hiçbir şeyi unutmamış. Ama nedense mesela hırsızlık orucu bozar mı? Yalan orucu bozar mı? Sahtekarlık, dolandırıcılık, kalpazanlık orucu bozar mı? Hiç farkında mısınız? Manevi boyutla ilgili hiçbir şey yok. Adamlar sadece girenle çıkanla ilgileniyorlar. Oruç deyince adamların aklında sadece madde var, madde. Ne kadar üzücü. Ne kadar üzücü. Mesela sarkıntılık, taciz orucu bozar mı? Bunu çoğaltıp gidebiliriz. Yani elli madde sayabiliriz. İnsanlar orucu kalbiyle değil, midesiyle tutarsa girene çıkana bakar. Ama eğer siz orucu kalpten tutarsanız iyi bir insan olursunuz. Hiç kimseyi kırmazsınız, hiç kimseyi üzmezsiniz. Ve orucunuzu da tutarsınız. İşte arkadaşlar, orucu tutmak midenin değil, kalbin işidir. Bakın deprem bölgesinde insanlar hiçbir şey yemeden içmeden yirmi gün yaşayan var. on üç gün, on beş gün, on gün, bir hafta bir sürü insan hiçbir şey yemeden günlerce yaşayabildi.
Hiçbir şey. Adamlar ön arkası on üç on beş saat için ne hale geliyorlar? Topluma bakıyorsunuz. İnsanlar ne kadar sinirli, ne kadar agresif. Tabii bu arada e, şu anda deprem geçeli iki ay geçti arkadaşlar. Artık ağlayanlar yok. Artık yardım edenler de azaldı. Artık kampanyalar da bitti. Ama çadırın içinde titreyen insanlar bitmedi. Halen çadırlarda insanlarımız var, kardeşlerimiz var. Gündem nasıl değişti farkında mısınız? Unuttuk gitti. Ya da unuttular değil. Ne olacak o insanların hali? Şimdi mesela kumanya, erzak götürenlere söylüyorum. Artık acıkmıyorlar mı? Mont, kaban yollayanlara söylüyorum. Herkes giyindi mi? Bitti mi? Yani mesela bazı şeyler var sürekli lazımdır. Sürekli lazım. Sabun gibi, diş macunu gibi, diş fırçası gibi, peçete gibi. Onlar her zaman lazım dostlar. Ve orada yüz binlerce insan var. Yüz binlerce insan var. Büyük şehirlere gelen depremzedeler ne olacak? Şu anda İstanbul'da mesela benim irtibatta olduğum depremzede aileler var. Ne olacak arkadaşlar? Ne oldu? Yani kampanyalar yetti mi? Bitti mi kampanyalar? Önümüze mi bakacağız? Artık e, nasipse yeni depremlerde buluşuruz. Böyle mi diyeceğiz? İşte işin ikinci boyutunu düşünemeyen, düşünme metodunu hayatına sokamayan insanlar maalesef farkına varamayacaklar. Arkadaşlar, yardımlaşmak sadece afet olunca yapılması gereken bir şey değildir. Müslüman ölene kadar yardımlaşır. Onun için o insanların sizin kazandıklarınızda bir payı olduğunu unutmayın. Zariyat on dokuz. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle. E, bu arada arkadaşlar, e, Şafii mezhebine bu videoyu yaptım diye öteki mezhepler bizimkisinde bir mahsur yok, bizimkisi demek ki güzelmiş demesinler. Bütün mezheplerin hali budur. Müslümanın mezhebi olmaz. Mezhepler tağuttur. Allah yerine haramlar ve helaller koyarlar. Allah'tan başka hiç kimse hüküm koyamaz. Hüküm koyucu olarak Allah yeter. Onun için lütfen hayatınızdaki tağutları, yani mezhepleri çıkartın. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.